İstanbul Adliye Sarayı'nın hemen yanı başı. Adliyeye gelenler şaşkın. Çalışanlar pencereden kavgayı izliyor.
Lan oğlum bak! Gel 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 gel.
Yer kapma kavgası yapan korsan kitap satıcılarını polis bile ayırmakta güçlük çekiyor. Sandalyeler, sopalar birbiri ardına havada uçuşuyor. İki grup birbirine acımasızca saldırıyor. Polisin güç bela ayırdığı meydan savaşında 5 kişi sandalye ve sopa darbeleriyle yaralandı. Kavgadan en zararlı çıkansa kafeterya sahibi oldu.
Benim sandalyeleri kim verecek abi?